Merhaba. Yaşadığımız olaylar bize, bizi tanımlar. Yani nelerle karşılaşıyoruz? Kimlerle karşılaşıyoruz? Karşılaştığımız insanların karakterleri, durumları, davranışları, bize olan tavırları. Bunların her bir tanesi aslında bize bizi anlatan öğelerdir. Diyelim ki bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Patronunuz veya müdürünüz size kötü davranıyor. Ve siz o işte yerinden memnun kalmayıp işinizi değiştiriyorsunuz. Ama gittiğiniz yerde bir fazlası var. Orayı da beğenmiyorsunuz. Şehrinizi, ülkenizi vesaire değiştiriyor olabilirsiniz. Ama şunu görüyorsunuz. Hep daha fazlası ve hatta benzer kişiler var. Kişiler değişiyor fakat senaryo hep aynı. Aynı enerjiler, aynı olaylar. Bazen başınıza bir kaza geliyor. Bir yeriniz inciniyor. Fakat bir bakıyorsunuz ki benzer kazalar tekrar ve tekrar ediyor. Bazen ailemizde de aynı şeyleri seyrediyoruz. Çünkü biz değişip dönüşmediğimizde aslında dışarıda bir şey değişip dönüşmüyor. Yani dışarıda herhangi bir şey değiştirmenin onun için bir anlamı yok. Önemli olan bizim fark ederek kendimizi dönüştürmemiz. Yani olay esnasında ol anın içinde kendimizi tanımlayabilmek, tanıyabilmek. Bunu bir sembol bilimi gibi düşünün. Aslında yaşadığımız çevrede her bir insan, her bir olay, her bir nesne belki bir şeyi sembolize ediyor. Belki bizim hayatımızda kendimizle ilgili bir şey anlatıyor. Ve bu anlattıklarını bazen renkleriyle, bazen şekilleriyle, bazen bize olan tavır ve durumlarıyla neler anlattığını fark ettiğimizde bazen bir kişi size annenizin anlatmaya çalıştığı, onunla yaşadığınız veya çözemediğiniz bir konunun çözülebilmesi için yardıma gelmiştir. Bazen babanızın veyahut kendimizle ilgili herhangi bir konunun fark edilebilmesi için yardımcılar vardır. Burada belki sembol dilinde Rahman ve Rahim, er, eril ve dişil enerjilerin hayatımızda çeşitli yansımaları vardır. Bazen geçmişten gelen, sol tarafımızla ilgili çeşitli olaylar meydana gelebilir. Bazense gelecekle ilgili, babayla ilgili, ruhsal tarafımızla ilgili, sağ tarafla ilgili çeşitli olanlar vardır. Aslında bu olanın içerisinde bizim sağ ve sol beynimiz veyahut geçmiş ve geleceğimiz ya da anne veya babamızla ilgili aslında bize anlatılanlar vardır. Ama aslında bu anlatılanların her bir tanesi yine bizimle ilgili ve bizim kendimize fark ederek dönüştürmemiz gereken durum ve olaylardır.
Ve bunları okumayı öğrendiğimizde, yani ol anın içerisinde, geçmiş ve geleceği şu an içerisinde fark ederek ve görerek, bunun bir farkındalığıyla seyretmeye başladığımızda, işte o andan itibaren artık görüleriniz okumaya ve okuduklarınızı çözerek dönüştürmeye başlar. Bu sefer olana bakan kişi, yani biz dönüşmüşüzdür. Ve bu dönüş esnasında artık bambaşka bir halle izleriz. Çünkü seyrettiğimizin aslında bizden yansıyan olduğunu fark edişimiz, bir şuurlanma ve bir fark edişle beraber olaylar üzerine de küçük dokunuşlar yapabilme yeteneği bize verir. Yani kendi hayatımızı dönüştürme yetkisi verir. Bazı özellikle kazalar, diyelim ki eğer bir yerde bir kemik rahatsızlığınız varsa, kemiklerinizle ilgili bir problem meydana geldiyse veya başka bir yerde bir hastalık veya rahatsızlık meydana geldiyse, bilirsiniz ki yine bu sizin sertlik, katılık veyahut hayatınız içerisindeki yapılarınız, iskeletinizle ilgili, bu hayat içerisindeki yapınızı size fark ettirmek üzere geliyordur. Yani ne hastalıklarımız, ne sorunlarımız, ne yaşadıklarımız, ne neşe ve güzelliklerimiz bizim dışımızdadır. Bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Biz eğer kendi hayatımızı gerçekten fark edebiliyor ve okuyabiliyorsak, o andan itibaren bunun dönüştürme anahtarı yine bizim elimizdedir. Ve o andan itibaren cehennem bir anda cennete dönüşebilir. Huzursuzluk huzura ve huzurunda olmaya geçiş yapabilir. Ol anı izlemeye, sevgiyle seyretmeye sabrınız varsa görüşme dileğiyle hoşça kalın.